Emre beni burada... Bak ben sana söylüyorum. Ya beni burada... Benle bir daha bence görüşme. Ben sana söylüyorum.
Neden kardeşim? Kanka.
Gözlerimin içi çok kötü yanıyor.
Niye ağlıyorsun sen?
Abi buraya bir ağda yapılmaz mı ama abi ya?
Abi her yerim çok pis. Bana kimse Emre'ye acı yapma etme demesin.
Ne gördük?
Ben Emre'ye bir şey yapmadım. Emre'ye yaptığım zaman yazık, öyle yapılır mı o çocuğa? Bana ne yaptığını görüyorsunuz değil mi? Ben bu çocuğuyum. Bak ki ben ben ne yapacağı çok iyi. Bana da kimse yazık, acı, öyle şey yapılır mı? Bana abi, abi sen çözsene beni. Ciddi mi diyorsun?
Söz ver.
Lan, lan nasıl bir bunlar ya? Emre böyle bir video yoktu kardeş. Abi s**em ama ya. Oğlum Müslüm Müslüm lan. Yayla burası ya. Alo. Ananı avradını. Abi onlar ne? İlyas abi bağlıyor ya. Kanka. yüz lira vereceğim lan, yüz.
Tamam ver şu an çözeyim.
Ve şu an nasıl vereyim oğlum?
Şu an vermem lazım.
Ya siktir git, sen de benimle mi dalga geçiyorsun ya? Emoş kolayla mı başlayacaksın? Emoş hava çok soğuk lan.
<laughs> Bu kötü zalim gülüş arkadaşlar.
Emoş bir şey değil.
Bildiğiniz üzere e, Mami'nin şu an bana yaptığı pusu görüyorsunuz. Bırak lan bırak lan bırak lan bırak! Bırak lan! Beni nasıl deli ettiğini, ondan sonra beni nasıl çileden çıkardığını, intikam alacağımı bilmedi. Ve önce bir sarkola susamışsın kanka.
Biraz içir, biraz içir Emre.
Yani içme güzel olur.
Öf, gözüme girdi gözüme.
Emre biraz içir içir öyle yapma biraz.
Emre.
Ee, iç kankam iç iç.
Oh.
Ay.
Tüh.
Bak tükürme. Adam.
Emre.
Of.
Ya. Of. Emre oğlum.
Emre.
Hani demiştin ya çarşının ortasında seni bağlayıp gelen geçen kafasından yumurta kırsın.
Bir dakika dur Emre, sadece yumurtayla olmaz. Ununu da katak biraz ondan sonra.
Ha onu da kat abi.
Abi.
Heh. Tamam şimdi yumurtayı vur kardeş.
<laughs> Bir şey yapamaz.
Alem ben. Bak alem beni atma gözüme değer.
Ama nasıl yakışıklı oldu?
At.
<laughs>
Ah. Abi kafam kırıldı.
Tamam tamam şu sakalla bir beyazlatalım ondan sonra.
Ay ay.
O kurbanım kardeşim.
Ya abi.
Arkadaşlar dur bu arada gösterebiliriz. Tarihi geçik şeyleri aldık. Yani bedavaya geldi. Tükürme lan.
İsraf etmiyoruz.
İçindeki pisliği siz göremiyorsunuz. Aha şu köşede bakın.
Emre beni böyle rezil ettin. Beni alem ki eğer ben seni ki midem bulanıyor.
Şu köşede. Aha. Gibi.
Beni alem ki ben eğer seni inim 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 inletmezsem
Mami.
Oğlum kafam acıyor acıyor gerçek.
Sus. Şimdi kanka yağlamak iyidir.
Öyle olmaz, öyle olmaz.
İlyas abi sen büyüksün benden.
Bir yudum ama tadı var.
Yok.
Kardeş şimdi çok üzüldüm Emre gerçekten.
Tamam ben sana biliyorum abi. Ben sana da biliyorum. Sıkıntı.
Ay.
Mami bak bak.
Oo! Abi.
Senin için ne aldım?
Oo!
Dura sürecek havada da
Ya abi yaptığınız işin amına.
Bak. Depik atıyor ya.
E, amına.
Da, depik atıyor. Böyle adam, adam olmuyor.
Yumurta at, yumurta at.
Adam.
Lan kafasına, lan kafasına.
Ak acıyor.
Adam olacağım mı lan?
Alacağım.
Ya şunu yapamıyorsun Emre ya.
Oo!
Bak.
Abi Kur'an çarpsın kafam çok kötü ağrıdı.
Şunu yapamıyorsun Emre ya.
Da.
Aa!
Depik atarsın ha bana.
Kodumun çocuğu.
Sus.
Ne kodumun? Ne kodumun oğlu?
Delirme lan. Delirme.
Aa!
Delirme.
Oğlum uzaktan çok acıyor. Kafam şişti lan. Lan ağrıyor ağrıyor.
Biraz kolayla mı yıkasak şalgam, acılı şalgamla mı yıkasak?
Aynen.
Ama ama sen de...
Kola kola.
Şunu yıkayak da kardeş.
Getir getir.
Abi kolayla abi. Tahriş mariş ol.
<laughs>
Lan bunu, e, lan bunun da tarihi geçmiş ama niye söylemiyorsun?
Kanka gözüm çok kötü ya.
Abi onlar içilmez içilmez. Yıka abi. Yıka yıka yıka. Kardeşim gene şey olmasın.
Aa!
Lan Emre, ah Emre, ah. Ah Emre, ah. Hiç hoş değil ya.
Bak arkadaşlar. Size açık açık söylüyorum. Ben Emre'ye...
Yaptığım pusuyu gördün.
Ben Emre'ye bir şey yapmadım. Emre'ye yaptığım zaman yazdık. Öyle yapılır mı o çocuğa? Bana ne yaptığını görüyorsunuz değil mi? Ben çocuğuyum. Bak. Ki ben ben ne yapacağı çok iyi. Bana da kimse yazlık, acı, öyle şey yapılır mı? Bana
Tamam. Sütsüz olmaz kanka. Şimdi yumurtamız, unumuz var.
oğlum vücudum tahriş olacak bir sürü şey kaldı.
Yüzey temizleyicimiz de var.
Oo Mami rengin açıldı ha.
Oo.
Yüzüne dök hele biraz. Yüzüne dök hele biraz.
Şöyle yüzüne yüzüne. <laughs>
Lan rengin açıldı ha. Wow. Lan Emre, şey Mami.
Emre ben orospu ay, ay. Çocuğuyum ki sana biliyorum Emre.
Ne var?
Mami sana herkes esmersin diyor diye ben beyaz oldum lan kardeşim.
Biliyorsun. Kanka.
Gözlerimin içi çok kötü yanıyor.
Niye ağlıyorsun sen?
Niye ağlıyorsun mami? Beni de ağlatacaksın, yapma. Onlar
O ne? O ne?
bu biraz acılı şalgam. Tarihi açık olduğu için.
Biraz biraz mı acılı?
Ha?
Biraz mı acılı?
Yani Adana usulü acı.
Keşke öyle demesin.
Ya yaptın.
Oo. Kan gibi yaras. Bak. Delirtme lan beni.
Yapıyorum pusuyu Mami'ye mi yapıyorsun anlamadım ki.
Ah! Emre acı!
Acı.
Lan Emre, lan bir tane vuramıyorsun Emre.
Acı.
Abi kafam. Aa! Kafam!
Acı. Acı, sen bana acıdı mı Mami?
Aa! Benim a Dur çocuğu.
Evet arkadaşlar, şimdi size headshot nasıl atılır? Yani tek düşünün.
Emre kafamı ağrıtıyor Emre.
A V M'niz var. Düşman karşınızda.
Ana seni
Bak. sekiz x var.
seni a
Kulağının dibinden koyuyor mu? Adam
seni s**eceğim Emre. Beni bak beni beni senin o takipçilerin de çok iyi bilir.
hala konuşabiliyor. Kaskın kaç deve senin?
Alemi cihan da beni iyi bilir ki benim nasıl videolar çektiğimi.
Evet ve benim de senin adamın olduğunu unuttun.
Ya anasını s**. Puh! Çocuğu. Adamın oğlu. Oğlum kafam acıyor acıyor gerçek.
<laughs> Evet yumuşatalım, tamam tamam.
Lan acıyor kafam.
Sakin ol mami. Sakin ol canım. Yerim seni. <laughs> Hiç acımıyorum abi. Çünkü siz bana hiç acımadınız.
Bana kimse Emre'ye acı yapma etme demesin.
Şu videodan sonra ben intikamımı alayım de.
Sana yaptığım pusuyu yedi cihan duyacak. Türkiye ayakta alkışlayacak.
İnşallah kardeşim.
Yok yok üşümüyorum, önemli değil.
Yok.
<laughs> Mami, hani bir şey daha var kanka. Bekle.
Emre beni buldu. Bak ben sana söylüyorum. Ya beni buldu. Benle bir daha bence görüşme. Ben sana söylüyorum.
Neden kardeşim?
Evini de değiştir, yerini de değiştir. İlyas abi bak sana da söylüyorum. Seni ambulansın içinde bak.
Seni seviyorum. Kardeş ben sadece yardım ederim.
Ya. Seni seviyorum. Şey...
Sadece destekçiyim mami.
Tamam abi tamam. Destekçisin.
İbnelik yapma.
Sıkıntı yok.
Kanka. Bakayım.
Ay kusacağım.
Şundan bir yala bakayım.
Kur'an.
Kus kus.
Kur'an.
Kus kus. Kus lan.
Ambulansta bulantı için şey var.
Kus kus.
Ya Emre.
Ambulansta diyorum. Arabada.
Dur bak hadi.
Ben senin üzerine gerçek <laughs> alacağım. <laughs> Sen yap. Sen yap. Bak benim adım Mami. Benim adım Mami Emen. Eğer ki ben Emre sana acısam ben suyum. Gözümün içine öyle bakma sen. Bak lan buradan. Git buradan.
Ya harbi kaşınıyor bu ya.
Tamam tamam bir daha yapmayacağım.
Harbi kaşınıyor.
Oo Emre.
Elimde kelepçe var ki.
Kafam ağrıyor.
Niye rahat durmuyor Mami?
Tamam tamam. Ta atma.
Bak.
Atma bak. Vallahi kafam ağrıyor.
Tamam bak şimdi.
Atma.
Sen hani şey yapacaksın ya.
Ne?
Hani ee, kanka.
Emre yapma. Em Emre.
Ben de sana <laughs> yardım edeceğim.
Emre yapma. Emre. Emre yaptığın iş. Em
Kanama mı olmuş ne olmuş anlamadım. Kanaması gibi bir şey var burada.
Emre.
<laughs>
Ben picim ki ben sana biliyorum.
Ha, böyle aklına
Bacak çok güzel geldi görünce gözüme.
Çek çek ağam çek.
<laughs> değil mi? Dur yüzünü temizleyelim. Kardeşim bak. İnsan gibi temizleyeceğim.
Şöyle şöyle şöyle.
Tamam çok ıslatma etrafı.
Oh yarasın.
Ay yüzüm yanıyor. Gözüm gözüm abi.
Yüzüm yanıyor. Gözüm mü?
Kanka.
Ne oldu?
Lan gözüm yanıyor.
Abi buraya bir ağda yapılmaz mı ama abi ya?
Abi her yerim çok pis ya.
Abi bir ağda gitmez mi buraya böyle, böyle ama ama.
Ay Emre acıyor. Ağzını...
<laughs> Ama ne dedin, söz verdin. Tutayım abi. Çek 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 çek. Dur.
Olmaz ki, yok. Olmaz.
Dur bakayım bir dakika bir dakika. Ay.
Uhu.
Hu hu.
Demek ki oluyormuş. Şimdi bitti.
Ay.
Ben de yapmak istiyorum.
Ha Emre şurada bir yer var bak, kuru yer ha.
Emre bak. Emre yapmayın.
Abi sen şunu
Koyduğumun işini, bokunu çıkarttın. Emre ben çok iyi biliyorum.
Lan.
Ay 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 ay.
yapıştırmak, uf.
Ay.
Uf abi. Orayı ben çekmek istiyorum. Çok seksi olur bu. Bak bir de ormandayız. Sesin solunda kimse duymaz kanka seni.
Aa!
Ya hala tükürüyorsun ama. Biz rahat dur dedikçe sen tükürüyorsun.
Tamam tamam Emre, tamam Emre.
Vallahi tükürüyorsun.
Emre tamam, bir daha yapmayacağım. Emre tükürmeyeceğim, tamam söz.
Şuradan.
Emre ben... Bak Emre ben sana söylüyorum, ben bana bu acıyı yaşattın. Ben sana...
Oo, üşüdün ya kanka şimdi. Sürteşmeyden dolayı sen tükürüyorsun ama bak. Bak yapacağın her hareket elinde kelepçe var. Kendi adına düşün. Bak kötü olur mami.
Abi.
Kötü olur diyorum mami.
Bu çocuğa mazlum diye. Bak. Bu bana acı diyeni de ben söylüyorum.
Şeytandan sonra doğmuşum.
Tamam Emre onu dökme çok.
Son kez sütümüzü de dökelim arkadaşlar.
Emre onu dökme. Emre bak zaten üşüyorum kanka. Buz gibi.
Oh. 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 Aa dur dur kanka bir dakika. Dur dur bekle.
Em Lan yeter!
Dur bunu nasıl unuttuk?
Hayır onu.
Geçmiş olsun.
Oğlum onu değil onu. Kelepçeyi unuttuk biz.
Kelepçenin anahtarını mı?
He. Şu anahtarı anahtarı.
Ha. Sen pislendin ya. Kirlen şimdi bir temizleyek seni. Oo. Oh oh oh. Oh. Şimdi yani yanlış anlama kardeşim. Seni pis bırakmak olmazdı. Ormandasın sonuçta. Aylar var.
Emre beni sik. Emre.
Var.
Ben sana söylüyorum.
Oh. Mis gibi de koktu ha. Şöyle bak. Eğil eğil. Oh oh. Oh yarasın kardeşim. Bir daha pusuyu çıkartmazsan sevinirim yani.
Ben sana söylüyorum ben. Ben sana öyle bir şey yapacağım ki Emre.
Tamam. Bunlar burada kalsın.
Emre mecbur gidip şey alıp geleceğiz. Anahtarı alıp geleceğiz.
Aynen. Mami.
Tamam siz gidin. Kameraman beni çözer, siz gidin.
Nasıl çekecek?
He?
Kelepçe bu.
Yok. Gidin, kameraman beni çözer.
Kameraman da gelmesi lazım.
Yok yok gerek yok. O
Emre harbiden adam
Hadi.
kameramana ben birini ararım, o gelir.
üşümeye başladı. Gidip anahtarı alıp.
Kimi arayacağım mami? Yanında telefon yok.
Emre beni bu şekilde sen çözersen seni s**erim.
Tamam hadi öpüyorum sizi.
Ben sana söylüyorum. Tamam. Kilidi verdiler mi sana?
Verdiler.
Tamam aç şunu.
Bam.
yüz T L.
Seni de s**ke, seni öldürürüm ha. Aç lan şunu hadi.
yüz elli.
Dur dur bir dakika şunu da gösterelim.
Aç şunu.
Arkadaşlar merak etmeyin. Geldiğimde çöp poşetimizi de aldık. Bir mamiyi burada bırakacağız. Geri çöplerimizi alıp gideceğiz. Yani.
Beni çöp kıvamına bile koyma. Önemli değil. Ben ben biliyorum sana.
Evet arkadaşlar, mamiye pusumuz böyleydi. Umarım beğenirsiniz. Anahtar bizde, lakin biz verirsek mami bizi <laughs> parçalar.
Parçalar.
Ee, o yüzden kameramana veriyorum.
Ben de veremem. Ben de veremem.
<laughs> Kanka sana bir şey yapmaz sen.
Yine en masumu sensin.
Sus!
Kilidi oraya atıp kaçsam?
En masum.
Nasıl açacak?
Ay, açamaz, açamaz.
Açamaz.
Mami, kusura bakma kardeşim.
Evet arkadaşlar, Mami'nin kanalını da açıklamada bulabilirsiniz. He bu arada e, bir kardeşim var, P U B G oyunları çekiyor. Onu da açıklamaya koyuyorum. Onu da mutlaka abone olun. Mami'me de abone olun. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Hadi bay. Abi biz gidek gidek.
Aç şunu hadi.
Ama ben korkuyorum şu an.
Tamam yok sana bir şey yapmayacağım. Söz.
Söz ver.
Söz. Sana bir şey yapmayacağım.
Biz gidene kadar asla açma.
Emre. Git.
Hey.
Memle Türkiye'yi terk et. Bak seni bulacağım. Sana öyle şeyler yapacağım ki. Ben o çocuğuyum dedim. Bana kimse acı, bu çocuğa acı ya falan filan demesin.
Mami arabayla da girek mi lan sana? Çok zevkli olur.
Ben sana, ben sana söylüyorum işte.
Ah.
İlyas abi seninle de görüşürüz.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
Mami, özür dilerim.
Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Videoyu
Bu
Mami çok, seni çok
beğen.
yorumu
seviyorum Mami.
He he ben de seni. He.
Emre'yi de seviyorum.
He sağ ol. Tamam. Sizi sik... Siksinler. Ben siz... Hadi lan aç. Sen de kameraya çek. Aç lan şunu. Hadi söz verdim aç çabuk üşüyorum ha.
Söz dokunmayacaksın değil mi?
Bak biraz daha geç kalırsan seni de öldürürüm.
yüz T L geçerli mi?
Aç. Tamam. He he aç. Aç. Aa.
Bir saniye.
Gel gel. Tamam sana bir şey yapmayacağım. Gel vallahi gel. Şu. Gel gel. Vallahi bir şey yapmayacağım. Söz erkek sözü diyor. İnsanlar görsün. Bak. Bak. Görüyorsun değil mi şuraları? Görüyorsun değil mi? Bak. Ama beni alem-i cihan kilitledi oğlum.
Üstünde.
Ben tamam kapat kamerayı. Kapat. Üşüyorum. Bir şey taksiyi ara taksi. Ben telefonu al.
Nerede telefonu?
Telefonu çocukları arabadan mı götürdü?
Te
Ecdadını! Sende yok mu oğlum telefon?
Yok, bende iki de yok.
Tamam şu yola in. Şuraları topla da. Burasını gördünüz değil mi? Çöpü bırakmıyor, şey etti. Böyle bıraktı. He.
Evet arkadaşlar, çöpümüzde.